Merhabalar. Tonguç Akademi L Y S ve Y G S'de önemli değişiklikler oldu Tonguç. Dev değişiklikler oldu.
Ne oldu hocam?
Birincisi artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bazı soru tarzları eğitim tarihimizde köklü değişiklikler oldu.
Korkmaya başlıyorum hocam.
Ne oldu biliyor musun Tonguç? Artık L Y S'de kısa cevaplı sorular var. Aynı zamanda Y G kısa cevaplı sorular birazdan anlatacağım sana.
O ne demek hocam?
Sınav giriş saatleriyle alakalı, geometri testiyle alakalı, açık öğretim fakültesi tercihleri ve öğretmenlik başarı sıraları alakalı önemli kararlar alındı. Birincisi L Y S'de dev bir değişiklik oldu Tonguç. Artık hem test soruları var, yani çoktan seçmeli sorular, hem de kısa cevaplı sorular var. Yani sadece test soruları yok. Bundan sonra kısa cevaplı, böyle korkmana da gerek yok bu arada. Cüce gibi kısa, böyle korkacak bir şey yok. Ne tarz biliyor musun? Mesela sana şöyle sorular soracak. Hava olaylarının büyük bir bölümünün gerçekleştiği ve atmosferin en alt katını oluşturan katman adı nedir? Nedir Tonguç, bunu biliyor musun?
Hocam bu kanalın süfe, süveyştir hocam.
Oğlum ne kanalı, saçmalıyorsun bak. Hatırlarsan eskiden Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne diye seçenekler vardı.
Evet hocam.
Sen bu seçenekleri kodluyordun. Artık bu katmanın adı troposfer.
Test tekniğiyle bütün soruları yapabiliyordum hocam.
Evet, şimdi burada kanalın adını bil-, pardon, burada e, katmanın adını bileceksin ve diyeceksin ki bu troposfer diyeceksin. Buraya yazacaksın troposfer diye. Troposfer diye yazdıktan sonra Tonguç, evet arkadaş yanlış yapmış.
Yanlış yapmış arkadaş hocam.
Burada T harfini, R harfini, O harfini, S harfini bu şekilde kodlayacaksın.
İşsiz gibi kodlayacak mı?
Aynen, adam diyecek ki bu adam hava olaylarının büyük bir bölümünü yapmış. Tamam, bu doğru.
Kodlar mısınız hocam lütfen?
Hemen kodluyorum. T burada. Bu tabii eski yanlış oluyor.
Aa.
Troposfer diye şöyle R diye bitti mesela. Ben şimdi hızlı kodlarım da.
Aa.
Bu şekilde kodlayaraktan yani herhangi bir sıkıntı yok. Eskiden troposferin ne olduğunu bilmiyorsan şimdi bilmiyorsun demektir. Dolayısıyla bu yerleştirme sınavındaki on beş kısa cevaplı soru seni hiç tedirgin etmesin olmuş.
on beş tane mi var hocam?
Çalışkan, gayretli, diğer bir deyişle başarılı öğrencilerin, ya hayır hayır öyle demek istemiyorum.
İnek diyorsunuz hocam.
Başarılı öğrencilerin asla üzülmeyeceği bir tarz. L Y S matematikte üç tane bu tarz soru gelecek. L Y S fizik, kimya, biyoloji testlerinin her birine birer tane. Edebiyatta iki tane. Mesela bir şairin önemli bir eserini sordu veya bir edebi sanat sordu. Sen oraya benzetme, kişileştirme veya mavi ve siyah diye kodlayacaksın. Coğrafya birde bir tane, L Y S beşte üç tane.
Ben şıklardan çıkartıyordum genellikle hocam. Çıkartamayacak mıyım?
Öyle uyanıklık yok artık. Biraz daha gayretli öğrenciler daha başarılı olacak. Yani çalışmayan öğrenci için zaten bir sorun yok. Çalışmıyor. Çalışan gayretli öğrenci de hakkını daha fazlasıyla alacak. L Y S dörtte de tarih, coğrafyanın ikisinde her birinde birer tane. Felsefe ve din kültüründe de bir tane kısa cevaplı soru olacak.
Azmış, çok fazla değilmiş hocam.
Çok da fazla değil. Evet.
Bir soru olmasa da olur yani.
Yine çoktan çoktan seç ama senin için bir soru önemli değil ama başarılı öğrenciler için, gayretli öğrenciler için bir soru bile çok.
Onların puanı aynı mı olacak hocam?
Onların puanı biraz daha fazla olacak. Onlar önemli sorular.
Oo.
Bir de Tonguç, adaylar salona eskiden biraz geç kalsalar bile, mesela on beş dakika geç kalsalar bile alınabiliyorlardı. Son anda yetişiyorlardı. Fakat yetiştikleri zaman sınav komisyonunun, yani oradaki gözetmenin söylediği uyarıları duymadan başlıyorlardı ve diğer adayların dikkatini dağıtıyorlardı. Bu yüzden artık sınava on beş dakikadan önce alınacak ve on beş dakika, yani sınava başlamadan on beş dakikadan önce geldiysen alınmıyorsun Tonguç. Yani en son geliş tarihin sınava on beş dakika önce olmalı. Anlaştık mı?
Aa. on dakika kala gelsem olmaz mı hocam?
Zaten senin alınmaz Tonguç. Artık eskiden mesela hani erken kalkın geç kalmayın diyorduk. Geç kalsam bile geç kağıdı falan olmuyor Tonguç zaten sınavlarda.
Ben geç kağıdıyla girebiliyordum hocam.
Yani artık eskisinden daha dikkatli bir şekilde saatini kurmalısın ve yetişmelisin. Aynı zamanda L Y S'de Tonguç, L Y S'de bir değişiklik oldu.
Eskiden önce matematik testini veriyorlardı, sonra topluyorlardı, geometri testini veriyorlardı. Hatta burada düşünüyordu bazı sorular, bazı öğrenciler. Hmm, bazı matematik sorularının cevaplarını yazıp, geometri kafasına aklına yazıp sonra bir daha onu vakit kazanıyorlardı.
elliye otuz soru vardı hocam. Aa.
Onu önlemek için direkt seksen soruyu bir anda verecekler. Yani geometri, evet seksen soruyu L Y S, matematik ve geometri bir anda verecekler.
Çat diye.
İkisini de aynı havuzun içine attılar. Aynı zamanda Tonguç, açık öğretim fakültelerinde eskiden herhangi bir alanda bir bölüm tercih etmek için herhangi bir alanda barajı geçmeye yetiyordu. Artık öyle değil. Hangi puan türünden barajı geçmesi gerekiyorsa, yani hangi puan türünde tercih yaptıysan o puan türünden de barajı geçmen gerekiyor. Bir de Tonguç, nasıl hukuk fakültelerinde ve tıp fakültelerinde bir başarı sırası geldiyse öğretmenlik programlarında da mesela Türkçe öğretmenliği ya da fizik öğretmenliği okumak istiyorsan mutlaka başarı sıran iki yüz kırk bin ve üzeri olmalı. Yani iki yüz kırk bin, iki yüz otuz bin, iki yüz yirmi bin gibi olmaz.
dört yüz bin olsa olur değil mi?
dört yüz bin olursa olmaz Tonguç.
Aa.
O üzeri derken geriye düşüyor oluyorsun. Ödüllü sorumuzu yap. Hemen yorumlara yolla Tonguç.
Teşekkür hocam.
Tonguç Akademi'de yeni yenilenen Tonguç Akademi'de mutlaka Y G S ve L Y S alakalı videolarımızı izle. Aynı L Y S paketimiz var.
L Y S paketiniz varmış, hayırlı olsun hocam.
Matematik ve edebiyat videoları ve akıl haritaları var. Edebiyat akıl haritası, yazar eser posteri var. YouTube'da bizi takip ediyorsun Tonguç.
Evet hocam.
Facebook ve Instagram'da bizi takip etmeyi unutma. Bir önceki ve sonraki videomuz da burada Tonguç.